Покажемо фарбу Tekno 960 для бетону та асфальту.
Teknobond 960, yol çizgi boyası. Teknobond 960, beton ve asfalt yüzeylere uygulanabilen, sentetik reçine bazlı bir yol çizgi boyasıdır. Kullanım alanları: otoyollar, havaalanları, otoparklar, kaldırım kenarları ve yaya yolları. Uygulama: kullanımdan önce iyice karıştırılmalıdır. Hazırlanan yüzeye rulo veya sprey ile uygulanır. Avantajları: dayanıklı ve aşınmaya karşı dirençlidir. Hızlı kuruma özelliğine sahiptir. Tam kuruma süresi 3-4 saattir. Işık yansıtıcıdır, gece görüşünü artırır. Beyaz, sarı ve kırmızı renklerde mevcuttur. Özel sipariş ile farklı renkler üretilebilir. Bu boya sayesinde yol çizgileriniz uzun süre net ve belirgin kalır.